Birisi. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Ben kendime zaten bakıyorum. Ben kendime sıfırım.
Buyurun efendim. Buyurun.
Allah kabul etsin.
Amin.
İşte dostları kaybedince böyle.
Var olanla ifade edebiliyor. Sakin.
Ben sizden önce geldim.
Şeyler, o Zafer Parkı.
Allah Allah, ya ben sana ben bilmiyorum ki nasıl fark eder mi kardeşim ya? Niye giriyoruz buraya?
Arkadaşlar ön tarafı boşaltalım.
Doğru birkaç adım geriye doğru gidersek arkadaşlar, ön taraf çok kalabalık, namazımız olmaz böyle. Daha şöyle arkaya doğru. Arkadaki arkadaşlar şöyle bir namaz kılacak arkadaştan önde olursak olmuyor da az daha şöyle.
Adımızı hali hayatında, kemal-i sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri affeyle, bizleri bağışla, bizlere merhamet eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri imandan, İslam'dan, istikametten ayırma Allah'ım. Ecdadımıza, büyüklerimize hayırlı evlatlar olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Merhum büyüğümüz Yavuz Bülent Bakiler hocamızın, abimizin rahmeti rahmana uğurluyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Biz imanına şahidiz. Sen makbul eyle Allah'ım. Bizlere bırakmış olduğu bu güzel emanete, bu vatan toprağına sahip çıkabilmeyi bizlere lütfeyle Allah'ım. Uzaktan yakından bu cenaze merasimine teşrif eden, el açıp amin diyen bütün kardeşlerimizin cümle geçmişlerine rahmet eyle Allah'ım. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, tekbirlerle alalım. Buyurun. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet ya. Biraz. Sen niyetini yaptın olsun.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Biraz daha sakin abi. Önden arkaya.
Caminin sol tarafı.
Söyledin mi? Alacak mı? Zaten buradan geçiyor, böyle önüne atlayacak. Allah şahit.
Cevap da ver.
Şeyden de yazdı.